Herkese selamlar, ben NoobToDev ve bugün sizinle birlikte yeni bir seriye başlıyorum. Zaten kanalda yeni. Zaten kanalın isminden de anlamış olacağınız gibi sizin attığınız yorumlardan Roblox Studio'da oyun geliştireceğim. Gördüğünüz gibi nickname'im bu. İlk gün hiç yorum gelmediği için bir adet klasik base plate oluşturarak başlayacağım. Evet, şu an tıkladım, gördüğünüz gibi oluşuyor arkadan. Ve oluştu. Evet, bu ben. Evet, bu ben. Gördüğünüz gibi NoobToDev. Bu seriyi gün gün ilerleteceğim. İlk gün yorum olmadığı için tamamen kendi kararlarımla bir şey yapacağım. Hazırsanız geçelim. Hey, evet, gördüğünüz gibi böyle bir part oluşturdum. Sadece böyle bir part. Gördüğünüz gibi sadece bir part. Şimdi bir part daha ekledim ve yay! Gördüğünüz gibi kırmızı partlar ekledim. Klasik bir obby klasiğidir. Şimdi bunların içine script ekleyeceğim. Woohoo. Evet, basitinden böyle bir öldürme scripti yazdım. Yay! Hmm, acaba şimdi bu script çalışacak mı? Hadi deneyelim. Evet, hadi bakalım zıplanıyor mu? Hop bir de hop bir de hop bir de. Tamam, zıplama çalışıyor. Peki deyince ölüyoruz mu? Bu da çalışıyor. Birinci gün bu kadardı. Görüşürüz. Evet, şimdi bana destek çıkmak isteyenler isterseniz donate atabilirsiniz. Tek yapmanız gereken hediyelerden şu an ekranda yazan nickname'i buraya yazıp altında donate, destek gibi şeyler yazıp hediye ettiği bir tane Game Pass'imi alabilirsiniz. Bye.